Merhaba sevgili boğalar, hoş geldiniz Ağustos ayına. Bakalım Ağustos ayı sizler için nasıl olacak? Evet, Ağustos ayında önemli ani değişiklikler, farklı bir Ağustos ayındayız. Hızlı gelişmeler, sürprizli hareketler, etkileri güçlü bir şekilde bize getireceğe benziyor sevgili boğalar. Ve bir Ağustos'tan itibaren Cuma günü Merkür ve Güneş kavuşumu başlıyor olacak. Burada derin sezgisel ve zihinsel faaliyetlerin oldukça arttığı bir sürece işaret ediyor. Ve sizler için tam dördüncü evinizde gerçekleşecek. Aile, ailenin içindeki kişiler, bireyler, bunları düzenlemek, bunları yeniden ele almak, aile bireylerinizin gündemleri. Burada geçmişle ilgili bir takım konularda biliyorsunuz Merkür hala retro yapıyor. Yaratıcı, özgüvenli olacağınız bir dönemdesiniz. Güneşin ışıkları altında bir Merkür. Tabii ki burada ortaya çıkabilecek karışıklıklar, o geçmişle ilgili mevzular yeniden gündeminize gelebilir. Ay başında bir Ağustos'tan itibaren bu geçmiş konularınız, aile, aile bireyleri, bu süreci aydınlattığınız bir döneme adım atıyorsunuz. Evinizin içini yeniden düzenlemek, derlemek, bir sistem oluşturmak, o geçmişteki bir takım problemli durumları düzenlemek adına gerçekten güzel çalışacak buradaki Güneş ve Merkür. Burada bir takım farkındalıklarınızı arttırarak çözüm yolları ürettiğiniz ve bu geçmiş mevzuları düzenlediğiniz bir açılış yapıyorsunuz. Burada tabii ki aile içerisindeki kişiler bu gibi e, geçmiş konularla ilgili bir takım iletişimler ön plana çıkabilir. Unutmayın, Merkür çok güçlü bir retro yapıyor. Yine karmik, kadersel anlamda bazı yüzleşmeleri, o derin Aslan Burcu'nun kalbi semboleyen, sembolize eden yanları, o derin duygusal, daha derin isteklerinizi geçmişteki problematik yapılarla ortaya çıkarabileceğini gösteriyor. Bunu lütfen unutmayın sevgili boğalar. Bu Merkür Retrosu'nda bunları düzenlemek, derlemek, fark etmek ve aydınlatmak adına çok güzel çalışacaktır. Ve iki Ağustos'a baktığımızda cumartesi günü Venüs artık Yengeç Burcu'na geçiyor olacak ve üç dört Ağustos'ta da Venüs Jüpiter'le Yengeç Burcu'nda kavuşuma doğru ilerliyor olacaklar. Güzel, iyicil bir açı. Fakat öte yandan Satürn ve Neptün'den kare alıyorlar. Biraz oradan bir gölgeli bir etki alıyorlar. Ve sizin için tabii ki ikinci ev, yani para konuları, maddiyatınız, parayı yaratmak, aynı zamanda varlığınız, özdeğer duygunuz, bunlar üzerinde iyicil, olumlu, yaratıcı, verimli bir sürece giriyorsunuz. Sahip olduğunuz kaynaklar, paranız, bunları değerlendirmek, arttırmak, sevdiğiniz şeylerle para kazanmak, kişiler, varlığınızı güçlendirmek, büyütmek ay başında çok dikkat çekiyor.
Ve mevcut gelirleriniz, kaynaklarınız nasıl daha fazla arttırırsınız? Bu alanda kendinizi geliştirmek istediğinizi ve bu isteğinizin arttığını gösteriyor. Para ve gelirler konusunda oldukça şanslı bir süreçtesiniz sevgili boğalar. Ancak hedefleriniz ortaklı alanda yerleşmiş olan Satürn, Neptün, kişiler, sizi kişilere bağlayan konular, iş ortaklarınız, WhatsApp gruplarınız, eğitim gruplarınız, iş gruplarınız, bunlarla ilgili yeniden şekillendirmeye başladığınız bir süreçtesiniz. Size fayda sağlayan, sağlamayan bunları net bir şekilde görüp Satürn, Neptün'ün o etkisiyle paranızı arttırmak üzere bir takım e, yeni etkiler içerisine giriyor olacaksınız. Varlığınızı geliştirmede Satürn ve Neptün şu şekilde gölgeliyor olacak. Bağlı olduğunuz kişilerden nasıl kazançlar hem e, özdeğer olarak hem de parasal olarak size ne katkı sağladı, neler yaptınız, bunlarla ilgili limitlerinizi, sınırlarınızı yeniden belirlediğiniz bir süreçte olacaksınız sevgili boğalar. Ve yedi Ağustos Mars Terazi burcuna ilerliyor olacak ve yirmi iki Eylül'e kadar Mars Terazi'de seyahat ediyor olacak. Bu süreçte tabii ki Mars Terazi çok sevdiği bir konum değil. Mars savaşçı, aksiyona geçen ruhu, terazinin o diplomatik, ılımlı, uyumlu yanlarıyla tezatlık oluşturuyor. Bu anlamda klasik astrolojide uyumlu değildir. Bu anlamda sizin için tam beşinci evinize yerleşmiş olan Mars, hobileriniz, aktiviteleriniz, geçmişte yapmak istediğiniz aktiviteler, bunlarla ilgili sizi aktifleştirmeye başlıyor. Aynı zamanda tabii ki aşk, flört, sevgi konuları. Burada dinamik, hareketli gündemlere doğru geçiyorsunuz. Burada geçmişte yapmak istediğiniz konular, hobiler, varsa çocuklarınız, bunlarla ilgili hareketli bir sürece geçtiğinizi gösteriyor. Tabii ki burada Mars'ın e, olumsuz yanlarıyla bakacak olursak sizi zorlayan, e, size bir takım e, angaryalar çıkartan, tabii ki burada yatırım yapıyorsanız riskli durumları da karar vermenize neden olabilecek durumları ön plana getirebilir. Çocuklarınızla ilgili, torunlarınız olabilir. Bunlarla ilgili enerjinizi çok yüksek tutacak, aktif bir dönemde tutacak ama öte yandan gerginlik, tartışma ve oyun, yoğun agresif yapıyı, tepkiyi ön plana çıkabileceğini gösteriyor bu süreçte sevgili boğalar. Ve sekiz Ağustos akşamına baktığımızda Uranüs, e, ikizlerde biliyorsunuz Mars ile üçgen yapıyor olacak. Mars Uranüs'te üçgen yapmaya başlayacak. Burada Plüton da yine biliyorsunuz Kova burcunda büyük e, hava üçgeni dediğimiz noktaya ulaştırıyor. Ve kontrol dışı, hızlı e, bir takım gündemlere hareket ediyor olacak. Ve tabii ki sizin için birinci evinizde Uranüs görüyoruz. Birinci evinizin içerisinde dış görünüşünüze, aynı zamanda biraz parayı da içine alıyor. E, yapmak istediğiniz konulara, dışarıya verdiğiniz tepkileri, sıra dışı, ilginç, farklı değerlendirmelere doğru gittiğiniz bir sürede olacak. Burada Mars'la beraber tabii ki ve Plüton'la beraber önemli hızlı değişimler size getirebilir. Bazı şeyleri yapmak adına gündemlerinizi, dış görünüşünüzü değiştirmek, farklı düşünceler içine girmek, farklı dahiyane fikirler bulmak, yine iş ve ilişkilerinizle ilgili yeniden rutinlerinizi e, belirlemek adına içinde bulunduğunuz şeylerden sıyrılarak farklı, özgürlükçü, özgün yanlarınızı ön plana çıkartabilir. Tabii ki bu üçgen, hava üçgeni e, ne kadar e, olumlu gözükse de diğer yandan kararsız kaldığınız konularda e, değişikliklere iterken biraz böyle e, kalıcı sağlam sonuçlar elde etmek üzere e, biraz böyle zorlu, gergin, dinamik noktaları da size çekebilir bu süreç içerisinde. Ve sekiz Ağustos günü yine Jüpiter biliyorsunuz Venüs'le yavaş yavaş kavuşuma gidiyor demiştik. on iki Ağustos'ta tam kavuşum yapacaklar. İyice yaklaşmaya başlıyorlar. Güney ay düğümü Başak'taydı, Kuzey ay düğümü Balık'taydı. Burada etkileşime giriyorlar Venüs'le beraber. Çok güzel. Gelecek fikirler, hayaller, diğer taraftan şu anda geçmişle ilgili düzenlemekte olduğunuz konular, bunlarla ilgili karmik, kadersel karşılaşmaları size getirebilir. Olumlu, güzel, iyicil yanlarıyla ilham kaynaklarınızı, burada yapmak istediğiniz konuları yükseltebilir. Para evinde hareket ediyordu zaten. İkinci evinizdeydi. Ve burada gerçekleştirmek istediğiniz parasal kaynaklarınızla ilgili olumlu, güzel karşılaşmalar, iyicil etkiler içinde olacaksınız. Yine yabancılar, yabancı konular, yurt dışı konular, farklı konular e, size kaynak sağlayacak pek çok konuyu kendinize dahil ediyorsunuz. Ana konunuz para ve parayı güvence altına alarak bunu nasıl ilerletirsiniz? Bu konuda Venüs ve Jüpiter'in iyicil yapısı size ilhamınızı artıran bir noktada olacak. Fakat burada demiştik ya, Satürn ve Neptün gölgeliyor. Burada tabii ki bağlı olduğunuz kişiler, gruplar, bunlardan sağladığınız kazançlar, belki bu grupları ve kişileri elemek, düzenlemek, burada köklü bir takım e, hızlanan gelişmelere doğru gidiyor olacaksınız. Ve tabii ki Dolunay'ın o gerilimli kova dolunayına doğru gidiyor olacağız sevgili boğalar. Ve sekiz Ağustos akşamı e, özellikle kova dolunayına giderken burada hedeflediğiniz noktalarla ilgili gerilimli, yoğun etkilere doğru geçiyor olacaksınız. E, belki e, gruplarınızla ilgili iş ortaklıklarınız, arkadaşlarınız aniden köklü biçimde bazı şeylerin etkisinin değişmeye başladığını görebilirsiniz bu süreçte. Ve dokuz Ağustos Cumartesi günü on bir elli dörtte gerilimli kova dolunayı başlıyor. Sistemi kırıyor, yeniliyor, dönüştürüyor. Bu aynı zamanda dijital teknolojiler, teknolojiyi ilgilendiren konular, kolektif konular, bunlarla ilgili toplumla ilgili pek çok gerilimli gündemi hayatımıza çekebileceğini gösteriyor. Ve şunu soruyor kova dolunayı, kaptan kim, sınırlarımız nerede diyor. on yedi derece kova dolunayı siz sevgili boğalar için en çok etkileyen gruptasınız. onuncu evinizde hareket ediyor olacak. Ee, o kova Kovanın etkisi, aydaki kovanın etkisiyle özellikle etrafınızda iş yaptığınız kişiler, aileniz, anneniz, ev ve iş arasındaki dengeler burada önemli yüzleşmeler ve farkındalıkları size getirebilir. İşi yönetmek, işi idare etmek, kendi düşünce ve fikirlerinizi, meşgalelerinizi ortaya çıkartmak, burada duygusal anlamda hem kişilere eşitlikçi olmak, paylaşımcı, ortaklı olmak, aynı zamanda sizi zorlayan e, konularla ilgili burada Plüton da Kova'da biliyorsunuz hareket ediyor olacak. Bunları değiştirme, dönüştürme enerjisiyle çok güçlü çalışacak. Belki işinizi değiştirmek, işle ilgili önemli farklılıklar yapmak, eski sistemi tamamen yıkmak, yeni bir düzen kurmak adına yeni konuları dahil etmek üzere güçlü bir şekilde ayın ışığı buraya yansıyor olacak. Tabii ki tam karşıtı ve Güneş Aslan oluyor. Evinizin içi, aile bireyleri, e, aile ev dengesi, iş dengesini kurmak adına dinamikleri ortaya çıkaracak. Belki evinizin içinde aile büyüklerinizle ilgili, e, evinizin içindeki bireylerle ilgili ani gündemlerle, sorumluluklarla ilgili e, çalışabilir. Tabii ki çok huzurlu bir dolunay değil. Burada tercihlerinizi ortaya koymakla ilgili mantıklı kararlarınıza doğru yöneldiğiniz bir dolunay olacak. Tabii demiştik ya Plüton kova, burada Ay da kovada etki alanına alıyor olacak. Ee, burada eğer seyahatleriniz, yolculuklarınız, yurt dışı işleriniz, işinizle bağlı yeniden ele almanız gereken konular varsa Ay burada tetikliyor olacak. Ay bir takım haberleri getiriyor olacak ama bu haberler tabii ki yıkıcı, dönüştürücü, değiştirici etkileri içinde barındırıyor. Çok sevimli, hoş bir e, dolunay değil. E, aile içerisinde o içinizle işlerinizi göstermek, o iç işlerini ortaya koymak, idare ettirmek, herkes için e, etkili olmak, derin etkilerini e, size getiriyor olacak. Tabii ki burada köklü bağlar kurmak adına da bazı şeyleri değiştiriyor olacak. Nedir bu konular? Örneğin yurt dışı konuları demiştik, akademik çalışmalar demiştik. E, siz sevgili boğalar ve yükselen boğalar için eğer çalışma alanınızda böyle bir etki varsa burada derin araştırma, ortaya çıkarma buna da etki alanına alıyor olacak. Yolculuklarınız, seyahatleriniz bunlarla ilgili ani değişiklikler, dönüşümler, parayla ilgili aynı şekilde değişiklikler, zorluklar e, yaratabilir. Tabii ki burada bilge ve güçlü yönlerinizi ön plana çıkartmaya başladığınızda e, gerçekliğine inanmadığınız konularla ilgili tamamen netleştiğinizi göreceksiniz. Çünkü bu e, kova ayı plütonik etkiyle beraber pek çok gündemi önemli bir şekilde yaşamınıza gerçekleştiğini gösterecek. Ve para konularına baktığımızda tabii ki para, öz varlık, biliyorsunuz Venüs ve Jüpiter'in iyicil kavuşumu bu alanda gerçekleşiyordu.
Fark edeceğiniz önemli bir gündemi ortaya çıkaracak. Ortaklı alan, iş alanlarınız, gruplar burada yenilemeye doğru itiyor olacak. Yani bu para kaynaklarında sizi daha ileriye götürecek olan e, arınmalara doğru gidiyor olacak. Bu dolunay artık tamamen size kazanç sağlayacak. Yeni kay-, e, kaynakları keşfedeceğiniz e, parasal alanda önemli gündemleri getiriyor olacak. Ve sağlık konularına baktığımızda tabii ki Ay Kova yöneticisi Satürn, e, iskelet sistemi, kemikler, diş, yüz, baş bölgeniz burada hassasiyet oluşabileceğini gösteriyor. Migren ataklarına çok dikkat, ilaç, sıvı alımlarına çok dikkat. Sizi destekleyen, bedeninizi destekleyen e, yorgunluklar, özellikle hormonal dolaşım sistemi de etki alanında e, buraya dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda güneş tabii ki Aslan'da karşıtlık yapacağı için kalp ve kalp dolaşım sistemi, kalp sağlığı, bu da etki alanınızda bedeninize yüklenmemek bu kova dolunayın önemli e, vurgularından bir tanesi sevgili boğalar. Ve on iki Ağustos'ta Merkür Retrosu bitiyor. Merkür Retrosu'nun bitmesi e, ile tabii ki işimizde pek çok şey biraz daha hareketlenmeye, biraz daha görünür olmaya, o aksaklıklar, engeller yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlayacak. Ancak hala biraz sürüyor olacak. Bu Mer- Merkür Retrosu biraz uzun. Çünkü burada Plüton'la etki alıyor ve tabii ki on altı Ağustos'a kadar biraz zorlayıcı etkiler bizimle olacak. Sonrasında on altı Ağustos'tan sonra Merkür Mars'la altmışlık yapıyor. İşler hızlanmaya başlıyor. Daha akıcı ve hareketli bir yöne doğru gidiyor olacak. Ve siz sevgili boğalar için tabii ki üçüncü ev, zihniniz pek çok konuda yarım kalmış, aksamış, engellenmiş, yapmak, yapamadığınız, e, eksikliğini hissettiğiniz pek çok konuyu artık hareketlenmeye başlayacak. Yolculuklarınız bunları arttırabilir. Yakın çevreniz, iletişimleriniz, orada alacağınız haberler hareketlenebilir. Fakat burada Mars biliyorsunuz terazi çok e, biliyorsunuz hoşnut olduğu bir yer değil. Bu anlamda rekabetçi, tartışmacı bir takım konuları da yine cereyan ettirebileceği, tabii ki cereyan ettirebilir ve alacağınız haberlerle ilgili böyle dinamik, hareketli e, iletişimler içerisinde olmanıza neden olabilir ama akıcı bir hale geleceği e, gerçektir. <clears throat> Ve ona on beş Ağustos'a baktığımızda e, artık Satürn ve Neptün'ün Koç burcunda kavuşum yaptığını görüyoruz sevgili boğalar. Çok önemli bir gündem. Satürn ve Neptün hayat sınavlarımız dediğimiz noktada bir derecede Koç burcunda retro yapıyor olacak. Retro yaparak ilerleyecek ve sizin için tam on birinci eviniz. Bu iki bin yirmi altıdaki Şubat ve Mart'a gelinceye kadar Balık'ta bir kere daha gerileyecek. Bu süreçte özellikle retro yaparken arkadaş çevreniz, iş ortamınız, ortaklı alanlarınız, sizi dışarıya bağlayan kişilerle ilgili bugüne kadar neler yaptığınızı yeniden değerlendiren bir Satürn-Neptün geçişi görüyoruz. Size katkı sağlayan, sağlamayan kişiler, gruplar, ayrılıklar, temizlemeler, düzenlenmeler, burada bir hareket, bir dönüşüm enerjisi çalışıyor. Öte yandan hedeflerinizle ilgili sizi limitleyen, kısıtlayan, sınırlayan Geçmişte bazı şeyleri aydınlatamadığınız, sürüncemede kalmış konuları hareketlendiriyor olacak. Fakat öncesinde tabii ki bu hayallerinizle ilgili, parayı arttırmakla ilgili limitlerinizi gösterecek. Evet, e, parayı arttırmak istiyor olabilirsiniz, genişletmek istiyor olabilirsiniz ama kimlerle, nelerle iş yaptınız bunları limitlemek, belki ayıklamak, arındırmak ve harekete geçmekle ilgili size dış faktörlerin nedenlerini getiriyor olacak ve bunları fark etmenizi sağlıyor olacak. Bu çok önemli çünkü Satürn ve Neptün bu alanda bir derecede retro yaparken sonrasında balığa geri dönüyor olacak. Bakın yani iki bin yirmi altı Şubat ve Mart'ta esasen e, geçişini yapıyor olacak. Ve burada size bazı şeyleri temizleyip düzenlemenizi istiyor olacak Satürn ve Neptün. O engelleri getirirken, o problematik yapıları getirirken size aslında içsel olarak neyi düzene sokmanız gerektiğini net bir şekilde görüyor olacaksınız. O yüzden oldukça kıymetli. Ve on altı Ağustos'ta baktığımızda olumlu iyicil günlere geçiyoruz. İyiciller devrede. Venüs ay düğümleriyle olumlu günlere geçiyor olacak. Tabii ki sizin paranızla ilgili, öz varlığınızla ilgili, yakın çevreniz, arkadaşlarınız, dostlarınız, bu kişilerle ilgili etkileşiminizi arttırıyor. Ay düğümleriyle etkileşime girmesi kadersel ve karmik etkiler diyoruz. Burada karşılaşacağınız konular, kişiler, bunları değerlendirmek, e, beraber olmak, iletişime geçmek, akıcı bir gün, olumlu bir gün olacak. Ve on yedi Ağustos'ta e, Güneş Kayron üçgeni başlıyor. Çok güzel. Aile bireyleriniz, yakın ailenizin içindeki kişiler, burayı sizi inciten konular, aile içerisinde en derin bağınızda, en kendinizle ilgili tüm konularla. Biliyorsunuz Kayron Koç'taydı. Eyleme geçerken, cesaretinle hareket ederken, cesaretinizi yola koyarken önemli, güzel, ego ile ilgili olumlu noktaları şifalandıracağınızı gösteren güzel günler olacak. Ve on sekiz Ağustos iyicil günler demiştik. Güneş Aslan şans noktasıyla çok olumlu günlerde olacak. Seçimleriniz, tercihleriniz, ailenizle ilgili yapmak istediğiniz, evinizle ilgili yapmak istediğiniz konularda güzel, şanslı etkiler, olumlu etkiler geliyor sevgili boğalar, değerlendirebilirsiniz. on dokuz Ağustos yine iyicil günler. Güneş, Jüpiter, Ay, Yengeç'te <clears throat> güzel gelişmeler. İkinci evde parayla ilgili geliyor belli ki. Alacağınız, vereceğiniz, dışarıdan alacağınız paralar bunları size getirmeye başlayacak. Ay Yengeç. Burada sizi besleyen konular, bunlara yönelmek, eğitim yapmak, belki öz varlığınız katkı sağlayacak konular. Burada güzel karşılaşmalar, fırsatlar, şanslı iyicil noktalar içinde olacaksınız. Ta ki yirmi bir Ağustos'a kadar. yirmi bir Ağustos'ta Güneş Uranüs karesi başlıyor. Uranüs bir derece ikizlerde deneyimleyecek. Teknoloji, farklı konular, cin fikirler, farklı olaylar. Biliyorsunuz Uranüs birinci evinize doğru seyahat ediyor. Ve burada önemli e, farkındalıklar, sıra dışı çözümler. Özellikle Güneş'in o dördüncü evinizdeki hareketiyle beraber evinizin içinde o geçmişte düzenlemek istediğiniz konularda cin fikirler, parlak fikirler, dahiyane fikirler, yaratıcı, sıra dışı yöntemler oldukça etkili olacak.
Ve tabii ki burada e, kare yaptıkları için de evinizin içinde yönetimle ilgili, evi idare ettirmekle ilgili burada planlarınızın gelişebileceği, değişebileceği bir döneme doğru gidiyor. Tabii ki Uranüs ani tansiyon demek. Biraz orada tansiyonu yükselten durumlar, evle ilgili, kararlarınızla ilgili etkiye doğru gidiyor olacak. Ve yirmi iki Ağustos Cuma günü Güneş artık Başak'a geçecek. E, ve Başak da artık tamamen evinizi düzenleme, yenileme, toparlama, yapmak istediğiniz işlerle ilgili burayı toparlama alanında hareket ediyor olacak. Daha düzenli bir şekilde ele almanızı sağlayacak. O tansiyonu biraz daha iyi bir şekilde planlı, organize, stratejik bir şekilde ele almanızı sağlayacak. Bu anlamda olumlu, verimli olduğu bir süreçte olacaksınız. Bu özellikle aşk, ilişkiler, çocuklarınız bu konuları da içine alırken aynı zamanda evinizin içerisinde o geçmişle ilgili düzenlemelere bir vurgusu var. Tabii ki çok çok sevimli değil çünkü işin içine biraz Uranüs girdiği için ani gelişebilecek bir takım gündemlere de getiriyor olacak sizlere. Hayırlısıyla, güzelliğiyle, iyi sürprizlerle gelmesini temenni ediyorum. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, ailenizin içinde böyle hızlı, değişen, ani, sürprizli, güzel noktalara doğru çekiliyorsunuz sevgili boğalar. Ve yirmi üç Ağustos sıfır dokuz otuzda Türkiye saatiyle Başak Yeni Ayı gerçekleşiyor. Uranyen bir Başak Yeni Ayı, yeni sistemler kuran olumlu bir yeni ay, ani değişimlerle gelen yeni başlangıçları sembolize ediyor. Düzen kur ve yola devam et diyor. Siz sevgili boğalar için oldukça etkili olacak. Dördüncü ev, beşinci ev bu konuları işin içine alıyor. Ve tabii ki Güneş Ay Başak'ta derleme, toparlama, yeniden ele alma, düzenleme üzerine önemli değişimler, dönüşümler geçireceğinizi gösteriyor. Tabii bu değişimler Uranüs çok etki alanında olduğu için fikirleriniz bir şekilde ani, hızlı bir şekilde karar almanıza neden olabilir. Kural dışı dediğimiz sıra dışı çözümler, aydınlatıcı fikirlerle daha uygun düzene soktuğunuz bir süreçte olacaksınız. Bu çabuk değişimler e, ailenizin içinde bir takım gelen haberlerle hızlanabilir. Hani adeta inanmıyorum, hani nasıl böyle bir şey gerçekleşti deyip orayı düzenlemek adına da çalışabilir. Ama öte yandan hani çok sürpriz oldu, iyi ki oldu ve ben bunu hani e, ilerletme imkanı buldum. Bu evinizle ilgili olabilir, taşınmak olabilir, işinizi geliştirmek olabilir. Yine evin içinde, yani o kurulu dördüncü evdeki köklü alanda ilerletmek istediğiniz konulara katkı sağlayabilir. Verim sağlayabileceksiniz. Tabii ki ikili ilişkilere şöyle bir baktığımızda sevgili boğalar, özellikle farklı kişilerle, sıra dışı kişilerle, farklı konularla yan yana getirebileceğini gösteriyor. Ve sizin için tabii ki e, her düzenlediğiniz konuyu, her arındırdığınız, temizlediğiniz konuyu, bu yeni dahil olacağınız kişiler, ortamlar, çevrelerle ilgili güzel aydınlatıcı noktalara doğru taşıyor olacak. Tabii ki burada bekar boğalar için de oldukça güzel, lider, cesur diyaloglar, yakın çevrenizde arkadaşlarınızdan da destek aldığınız bir süreçte olacaksınız sevgili boğalar. Para konularına baktığımız zaman para konularında olumlu bir süreçte ilerliyorsunuz. Paranızı büyütüyorsunuz, gelirlerinizi arttırıyorsunuz. Yine toprak işleriniz varsa bunlardan yana şanslı olduğunuzu görüyoruz. Fakat burada Uranüs yine anilikler dediğimiz için çok büyük kararlar almamaya dikkat. Değişim kapıda, evet, ama bunu görüp hani ilk tohumlarını atacaksınız. Yeni ay tohum atmak demektir. Bu değişim kapılarını sizin için sonuna kadar açıyor olacak sevgili boğalar. Fakat burada bu değişimi aceleci ve riskli bir şekilde değil, daha böyle sistematik arındırmak, temizlemek, düzenlemek adına daha olumlu çalışacaktır. Tabii ki gümüş ve gümüşi madenler size şans getireceğini gösteriyor bu süreçte. Umarım güzel, bolluğuyla, bereketiyle o sürprizli haberler, o ani değişimler, ani kararlar yaşamınızdaki verimi, e, güzellikleri arttırmasını temenni ediyorum. Ve sağlık konusunda şöyle küçücük bir bakalım. Mide, bağırsaklar çok aktif bir şekilde etki alanında. Bedeninizde özellikle mide ve bağırsaklarda bir takım ani durumlar yaratabilir. Yine gözler, çift organlar yine etki alanında. Omur, bel, kemik sistemi etki alanında olacak. Sağlık anlamında buraları desteklerseniz çok çok olumlu olacaktır sevgili boğalar. Ve yirmi altı Ağustos'a baktığımızda Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Venüs Aslan'da oldukça gösterişli, samimi, cesur ilerleyen bir Venüs görüyoruz. İkili ilişkilerle özdeşen yanları, ihtiraslı, tutkulu yanlar, bunlar ön plana çıkabilir. Ve tabii ki Venüs'ün ilk yaptığı açı Plüton'la olacak. Bu biraz tatsız gözüküyor ama e, ev, ilişkiler, aile, sizin için ikili ilişkilerde kalıcı, köklü bağlar kurmak adına güçlü bir şekilde çalışıyor olacak. Ve Aslan Burcu'na geçmesiyle görünür olmanız. Tabii ki Aslan Burcu'nun etkileri biraz daha böyle ön plana çıkıyorsunuz, daha böyle görünür oluyorsunuz. Venüs Aslan çevrenizde böyle parlıyorsunuz, konuşmanız, kişiler dikkat çekiyor olacaksınız sevgili boğalar, çok güzel. Ve yolculuklarınız varsa, eğitimleriniz varsa bu alanda çok güzel etkiler taşıyor. Dil öğrenmek, yabancı kişilerle bir araya gelmek, yine ilham dolu yolculuklar, kısa gezmeler, seyahatler, sohbetler bu alanda düşüncelerinizi güzelleştiren, iyileştiren, ilham dolu günlere işaret ediyor. Tabii ki aşk, romantizm konularında da güzel etkiler altında olacaksınız sevgili boğalar. Ancak böyle sizi, hani demiştik ya, Plüton oradan bir karşıtlık yapıyor. Sizi zorlayan, baskılayan, hani bu kişi beni zorluyor, baskılıyor gibi hissettiğiniz konularda ruhsal yönden geliştirecek oldukça köklü kişilerle karşılaşabileceğinizi de göstermekte. Ve otuz Ağustos ayın sonuna geldik. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Büyük taarruzu gerçekleştiren Kurtuluş Savaşı'nın en önemli adımlarından birini atmış olan sevgili Ulu Önder Atatürk'ümüzü sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız nice nice zaferlere diyelim, kutlu olsun diyelim. Ve otuz Ağustos Cumartesi günü Jüpiter Mars'la kare yapmaya başlayacak. Biliyorsunuz artık Mars altıncı evinize doğru ilerlemişti. Evinizi düzenlemek, hareketlendirmek, orada bir takım kişilerle karşı karşıya gelmek ve aynı zamanda tabii ki Jüpiter de üçte ilerliyor. Burada konuşmalarınız, gündemler bunları büyütebilir. Yani agresif bir yapı, tartışmacı bir yapı, mücadelelerin artacağı bir yapıya çekebilir. Günlük yaşamınızı derlemek, toparlamak, düzenlemek, bu alacağınız haberlerle yeni ay sonrasında hareketli bir süreç. Fakat gergin. Çünkü Mars e, terazide çok sevdiği bir yerde değil biliyorsunuz sevgili boğalar. Burada biraz hırslarınızı, tutkularınızı da perçinleyebilir gölge yanıyla ama pozitif yanıyla aktiviteler, hareket, oradaki hızla konuları düzenlemek adına da olumlu çalışacak. Burada size büyüttüğü konulara dikkat. Burada o abartılı durumlar, hani öfkeyi büyütmek veya e, düzenlemeyi hayatınızdaki e, hızlanan düzenleri büyütmek adına bu iki tarafı görmek önemli olacak. Burada iki tarafta dengede kalmak önemli olacak ayın sonunda. Ve ayın sonunda önemli açılarımızdan bir tanesi de iyicil açılarımızdan Merkür Kayron'la üçgen yapıyor olacak. Bu sizin için evin içindeki konuşmalarınız, o içsel olarak sizi cesaretle öne çıkan başkalarıyla liderliği aldığınız konularda oldukça şifalandırıcı konuşmalar, etkiler içinde olacaksınız. Burada kendinize katkı sağlayacak, ailenize katkı sağlayacak, büyüyecek tüm konularda liderlik ve yaşamı yönetmekle ilgili oldukça köksel ve aydınlatıcı bir süreçte olacaksınız sevgili boğalar. Umarım güzel bir Ağustos ayı olabilir e, ve olur sizler için. E, oldukça yoğun, aktif, köklü değişimleri bize getirecek bir Ağustos sevgili boğalar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve selamlarımla.
Capricorns, Leos, Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarians, all searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.